Senden kalanlar. Yine sana düştü, Ansızın çekip gitmek, Ayrılığın sefasını sürmek, Beni çaresizliğe sürüklemek. Bana bıraktın, Sensizliğe bürünmeyi, Gidişinin cefasını çekmeyi, Umudun kapısında beklemeyi. Yine sana düştü, Beklentisiz sevilmek, Yakıp yıkmak dünyayı, Yürekte açmak derin yarayı. Bana bıraktın, Acımasızca sevmeyi, Bir gönül sarayı kurmayı, Üzerine tuz basıp sarmayı. Yine sana düştü, Ardına koymak aşkı, kara sevdayı. Bana bıraktın, Leyla ile Mecnun'u anlamayı, Hasreti, özlemi, gurbeti ve sılayı, Susup sessizce ağlamayı, Şiirler okuyup şiirler yazmayı, Sensiz, sevgisiz, yapayalnız kalmayı, Mektupları hüzünle öpüp koklamayı. Yine bana bıraktın. Yine bana bıraktın, Mahşerde sana kavuşmayı. Yine bana bıraktın. Şiir, Dost Karanfil. Seslendiren Sernil Destina.